Fenerbahçe evindeki maçta hata yapmayarak Kayserispor'u dört ila iki mağlup etmişti. Bu sonucun ardından lider Galatasaray'la fark da bir puana indi. Doğal olarak sarı lacivertli futbolcular çok mutluydu. Kanarya'nın Portekizli sağ beki Nelson Semedo, takım arkadaşı Edson Alvarez'i övdü. Sıkı dostlar Semedo, sosyal medyada birlikte fotoğraflarını paylaşarak, "Benim savaşçım" notunu ekledi. İkilinin sadece saha içi değil, saha dışında da çok sıkı bir dostluğu var. Portekizli futbolcu ayrıca diğer takım arkadaşlarını da sık sık sosyal medya üzerinden övüyor. Fiyat performans Nelson Semedo, Wolverhampton ile mukabelesi bittikten sonra bedelsiz olarak Fenerbahçe'ye geçiş yapmıştı. otuz bir yaşındaki oyuncuyla otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihine kadar mukabele yapıldı. Semedo şu ana kadar on Süper Lig karşılaşmasında sekiz yüz iki dakika süre aldı. Takımı adına bir gol ve bir asist üretti.